Çankırı'da kuraklığa dayalı buğday hasadı başladı. Hasat ilk olarak kuraklığa dayanıklı yeni tescil buğday tohumu Kadın Çiftçiler Tarımsal Yayım Projesi Tarla Günü etkinliğinde yapıldı. Karaşeyh Köyü'ndeki etkinlik Tarım ve Orman Bakanlığı Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı koordinesinde gerçekleştirildi.
Kış zararlarıyla karşılaştık.
Etkinliğe katılan Vali Abdullah Ayaz, tarımda yeni üretim ve ürün çeşitliliğinin gerekliliğini iklim değişikliği üzerinden anlattı.
Dünyanın belli yerleri kuraklık içinde kalırken belli yerlerinde sel basacak. Onun için önümüzdeki dönemde ülkemizin yaşadığı bu değişimle beraber tarım yöntemlerimizi de hep beraber değiştirmemiz zaruret.
İl Tarım ve Orman Müdürü Hüseyin Düzgün de Çankırı genelindeki hububat üretiminin artması için yapılan çalışmalara değindi. Düzgün ayrıca bu yıl hububatta toplam üretim miktarının üç yüz kırk bin tona ulaşacağını söyledi.
Kısmen hasadı yapılan köylerimizde elde ettiğimiz veriler ışığında ileriye dönük yaptığımız tahminde üç yüz otuz bin üç yüz kırk bin ton civarında bir üretim yapacağımızı tahmin ediyoruz ki bu geçen yıla göre yüzde otuz en az bir artış sağlayacağı kanaatindeyiz.